Döndü uyanık. Eşimden aylığım var, onu alıyorum. Buraya orucun içinde geldim, 2 bayram geçti. Ben ikinci evlilik geçirdim. Beni oğullarım dışarı attı. Kapıda kaldım. Avukatından çıkardılar. Ben o evde öğlenece oturacaktım. Beni oturtturmadılar evde. Benim eşyalarımı neyi dışarı attılar. Ben sokakta kaldım. Beni avukatından çıkardılar evden. Nereye koyayım ben, nereye diyeyim? Ben de eşyalarımı yaktım geldim. Benim ilgilen Mustafa Uluhan var. O getirdi beni buraya. Benim gidecek yerim yok. Var. 7 tane kardeşim var analıktan. Sahip çıkan yok. Bir tane de öz bacım var. O da kendi işiyle ilgileniyor. Benim gidecek yerim yok.
Beyiniz ölünce mi çocukları dışarı attı?
He, beni resmi nikah yapmadılar. Ben evvelki eşimden aylık alıyorum. 2 sene ben şeyle uğraştım. Karakolla uğraştım. Gittim geldim, gittim geldim. Polisler dedi niye resmi nikahını yaptırmadın dedi. Yapmadılar. Benim resmi nikahımı yapmadılar. Beni kapıya attılar. Avukatından çıkardılar. Kapının anahtarını neydi açtılar. Nereye gideyim bu vakit, nereye gideyim? Kız kardeşim var büyük. Onun yanına gittim ben. Sokakta kaldım. Benim eş buzdolabım vardı, televizyonum vardı. Yoksa ben buraya getirmeyi istedim. 2 tane buzdolabım vardı. Televizyonum vardı, çamaşır makinem vardı. Her şeyim vardı, getiremedim ben. Benim Mustafa Uluhan var, elim ayağım o. Benim tutarım o. Benim yapacak kimse yok. Kardeşlerim sahip çıkmıyor. Üvey anne olduğuna sahip çıkmıyor. Benim Sivas Gemerek. Gemer Ankara Köyü.
Üvey çocuklar neden istemedi sizi evde?
İstemedi, beni getirdiler, resmi nikah yapmadılar. Benim eşim Develliydi. Develi'nin Köseler köyünden idi. Bunlar da Samarlıydı. Beni babalar yaşlıydı. İhtiyar adama baktırdılar. 2 sene, 3 sene baktım. Babalar da ölünce beni sokağa attılar. Polis bile bana kızdı bak. Yıldırım Beyazıt'ta oturuyordum. Gittim geldim, gittim geldim. Polis bana kızdı. Niye resmi nikahını yaptırmadın dedi. Ben o adamın parasını alıyorum. O adamın da aylığı vardı. Benim resmi nikahımı yapmadılar. Bağkurluydu onun, benim sigorta.
Evet.
Hastalıktan oldu. Mahalleye emekli oldu. Ben onunla alıyorum. Ben ölenece oturacaktım ben o evde. Ben o evde ölenece 4 tane odası vardı. Bir de mutfak 5. Koca salonu vardı. 350 metre arsasıydı. Komşular kendileri kınadı. Ben şey etmiyorum.
Allah'ın gününe, her gününe şükür olsun. 87 yaşına geldik.
38 doğumluyum. Buraya geleli 11 sene oldu bu seneyle. Nevşehir'in Gülşehir kazasının Şahinler köyündenim. Çocukluğum 38 doğumluyum. Annem ölmüş 6 aylıyken. Babam da askere gitmiş. İkinci Dünya Harbi varmış. Almanlar gelmiş, hududa dayanmış. Yunanistan'ı bir gün dağılmışlar. Bizden yol istemişler. Rusya vurmak için o zamanki Cumhurbaşkanı vermemiş yolu. Vermeyince dolanıyor. Öte taraftan giderken kış bastırıyor. Almanların arabası donuyor. Almanlar mağlup oluyor. Almanya'da ben de 30 sene kaldım. Lahmacunun, döneri, Türk yemeklerinin icat edenlerden birisi de benim.
Çoluk çocuk var mı Nuh amca?
Çoluk çocuk var, iki oğlan, iki kız var. Oğlanlar yurt dışında, biri Almanya'da, birisi de Avustralya'da. Bir kız da burada.
Nuh amca, siz kendi isteğinizle geldiniz buraya. Bir de kendi istemeyerek evlatlar tarafından bırakılan anneler babalar var.
Evet. Var.
Bunlar için ne söyleyeceksiniz?
Onları da gördük. Onların da şahit olduk. Burası hastane, size bakacaklar diye kapıdan bırakıyor gidiyor, bir daha hiç gelmiyorlar. Onları da gördük burada.
Dertleştiğiniz oluyor mu öyle anne babalarla?
Efendim?
Ne anlatıyorlar?
Anlatıyorlar işte şöyle yaptık, evladımıza böyle yaptık. Ama o da bizi buraya atıp bırakıp gidiyor dediler.
O tür evlatlara ne söylemek istersin?
Annelerine, babalarına sahip çıkmalarını, buraya atıp gitmelerini, hiçbir zaman gelip ziyaret etmiyorlar, ziyaret etmelerini. Onların ne olacağı da belli sonunda. Belki daha beter olacaklar. Burada az çok hepsine bakıyorlar. Ama hasretlikler var. Evlat hasretlikleri var onların da. Onları görmek istiyorlar her zaman.
Siz isteyerek geldiniz. Evlatlarınız istemeyerek bıraksaydı çok üzülür müydünüz?
Tabii mutlaka üzülürdük. Biz büyüttük, yedirdik, elimizden geleni yaptık. Ama o bizi bırakır da giderse tabii üzülürüz biz. Gençlere tavsiyem anne babalarını huzur evine bırakıp gitmesinler. Bırakmak mecburiyeti varsa gelip ziyaret etsinler. Ben bunları söylemek isterim. Bütün tanıdıklara, hepsine, evlatlarımı yurt dışında, hepsine selam ederim, gözlerinden öperim.
İki kızım bir oğlum var dedi. Bütün hayatımı onlara adadım dedi. Eşim vefat ettikten sonra oğlum da kalmaya başladı. Ama oğlum da o kadar iyi davranıyor ki gelin de öyle. Hani gerçekten minnettardım onlara. Ama son olay oluncaya kadar. Hastalandım dedi. Bir hafta hastanede kaldım. Hakikaten durumu iyi değildi ama Allah yardım etti. Ayağa kalktım, eve döndük. Halsizdim ama halsizliğim de devam ediyordu. Çünkü ilaç da alıyorum, halsizliğim devam ediyor. Gece yarısı banyoya kalktım. Giderken baktım ki yüksek sesle. Çünkü benim odayla onların odası arasında bayağı mesafe var. Nasılsa uyudum diye düşünüyorlar. Banyoya doğru giderken baktım ki sesler geliyor. Benden bahsedince kulak misafiri oldu. Ve duyduklarım karşısında çöktüm dedi adeta. Ne oldu dedim. Gelinim dedi oğluma, ya işte buradan bu evi satsak da hani bir villa taşınsak bahçeli daha iyi olur çocuklar için falan. O da dedi ki gülerek, hanım biraz sabret ya, babamın zaten bir ayağı çukurda, yakında gidecek. O zaman istediğimizi alırız dedi. Ve ben o an kahroldum. Odama gittim. Odama gittim. Bu yaşımdan sonra hüngür hüngür ağladım. Hüngür hüngür ağladım. Eşime niye beni yalnız bırakıp gittin diye üzüldüm. Eşim benim dünya iyisi bir insandı. Yalnızlık çok zormuş dedi. Çok zormuş dedi. Ve ben dedi onları yine kırmadan eşyalarımı hazırladım sabah. Dedim artık kız kardeşi kalacağım dedim. Kız kardeşimle kalacağım dedim. Ve diğer iki kızım var. Büyük kızımın yanına taşındım gittim. O kızım da beni çok güzel karşıladı. Ve ben baktı benim bu kadar üzgün olduğumu görünce baba ne oldu lütfen anlat ısrar edince ben de anlattım. Kızım böyle böyle dedim. Kızım çılgına döndü. Baba bu nasıl vicdansızlık? Bunu nasıl yapar benim abim? İstersen arayayım konuşayım bununla dedi. Hayır kızım sakın yapma bunu. Bunun bir anlamı yok dedi. Artık o sözler onun ağzından çıktı. Ne yaparsa yapsın benim için o bitti dedi. Bitti. Evlat bir evlat bunu yapmaz. Bir ayağı çukurda nasıl ölecek?
Dedi. Ve ben sizden şunu öğrenmek istiyorum. Onu mirastan mahrum etmek istiyorum. Ona hiçbir şey bırakmak istemiyorum. Bunun için ne yapabilirim? Dedi. Kahroldum dedi. Bütün hayatımı onlara adamıştım dedi. Bir an önce benim ölmemi bekliyorlarmış dedi. Bir an önce benim bu dünyadan ayrılmamı istiyorlarmış dedi. Kahroldum dedi. Onları ben dedi, el bebek gül bebek eşimle birlikte büyüttük dedi. Hayatımızı onlar için harcadık dedi. Sevgili dostlar, ibretlik bir olay. Güzel bir gün diliyorum.
Ya ben adam mı öldürdüm? Ben ne yaptım bu kadar ya? Allah Allah.
Asansör de çalışmıyor, açı da yapmadılar. Öyle meseleler vardı.
Ben ne yaptım bilmiyorum abi. Allah'ım sana ben ne yaptım bilmiyorum. Ben kızın kapısına gitmem. Buradan arı derim ki şu ev. 8 aydır ben buradayım. Ah, bazen evde kalırdım çocuk kızlarımın yanında. Şimdi kızlarım da bana ters döndü. Ha, buralarda günüm geçiyor.
Niye almıyorlar seni?
Onlara sor onu, bana değil. Kızlara sor, niye bu adam gelmiyor size? Hiç yüz almadım. Hiç yüz almadım. Hiç, hiç. Ha ben ha bir it. Kızlarımdır. 2 tane kızım var. Biri birinden fazla. Onun için daha görmeyen. Ben emekliyim.
Emekli paranı alıyorlar.
Aldılar, hepsini aldılar. Ben at tutu dolaşıyorum, maaşı onlar aldı. Ben istiyorum ki benim maaşı alsınlar. Kimliğimi versinler, beni Kadirli'ye atsınlar. Ben bunu istiyorum. İsteyen budur, başka bir şeyim yok. Orada çevrem çok. Hatta bir de kardeşim var orada, benim küçüğüm. Orada yaşayan. Burada benim ne işim var burada, benim ne ilgim var burada? Hiç merhaba diyecek bir arkadaşım yok, bir yakınım yok. Yani bir 7 yabancı gibiyim. Zaten 7 yabancıyım da Allah rızkımı kessin burada, kurban oldum. Ya benim emanetini alsın beni, yani canımı alsın ya da beni oraya yolcu etsin. Başka çıkarım yok.
Kızlarınla görüşebildin mi peki?
Ben gitmem, kalan bitti. Bitti kızlarımla.
Onlar geliyor mu hiç buraya sana bakmaya?
Hayır, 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 hayır. Onlar benim kanımı yiyse of demez. Ben de onları hiç görmek istemiyorum. Hiç. Ölürsem cenazeme gelmesinler. Nasıl olsa öleceğiz. Cenazeme gelmesinler. İstemiyorum. Yüzünü görmeyeyim. Yüzüne nalet olsun.
Üzülüyor musun bu duruma peki?
Ben mi? Vay. <laughs> Vay anam vay.
Vay vay vay. İntihar temizler, benim başka bir şeyim yok. Hele bu Kadirli gitme umudu kesilirse kesin intihar. Kesin. Hiç kimseden ne akıl isterim ne öğüt isterim. Bildirmeden ipe atarım kendimi. Benim benden haberim yok ki babalar gününde haberim olsun. Ben bitmişim kardeşim ya, ben bitmişim. <laughs> Allah da hayırlı bir ölüm istiyor. Vallahi vermiyor, ne yap?
4 tane dairem, 2 tane de çocuğum var. Ama ben sonuç olarak bir Tofaş Şahin'de yaşıyorum. Bu söyleyeceklerimi anne ve babalar çok çok iyi dinlesin. Ben bu dünyadan göçmeden önce dedim ki çocuklarım tartışmasın, arasında bir soğukluk girmesin diye 4 tane dairemi 2 tane çocuğuma bölüştürdüm. Benim büyük ablam ve benim küçük birader dedi ki ya abi kardeşim sakın böyle bir şey yapma. Sağlık hayatında çocuklarına malı bölüştürme. Bunlar sana bakmaz dedi. Ama ben evlatlarıma böyle bir şey konduramadım, konduramadım. Ben çocuklara daireleri vermeden önce çocuğun birine gitsem öbürü baba bize niye gelmiyor, öbürüne gitsem öbürü niye bize gelmiyor diye beni böyle bölüşemiyorlardı. Beni her gün ararlardı. Baba nasılsın, ne ediyorsun, bir ihtiyacın var mı, şöyleyken böyleyken her gün her dakika beni ararlardı. Ama gel ve lakin ben çocuklarıma daireleri bölüştükten sonra arkadaş beni hiç mi aramadılar, hiç mi sormadılar? Yani bu durum olalı yaklaşık olarak 7 ay oluyor. 7 aydan beri benim telefonum çocuklarım tarafından hiç aranmadı. Çocuklarım da aramadı. Demek ki evlatlarım da öyle öğretmişler. Benim torunlarım da aramadı beni. Burak oğluma gidiyorum, diyor ki ya baba işte işim senden rahatsız oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor, lafın biri bin para. Sen diyor abime git diyor. Abisine gidiyorsun, Durmuş'a gidiyorsun. O da diyor ki ya baba ben şöyleyim böyleyim. Buraya git. Ya ben iki arada bir derede kaldım. Ya utancı belama, utancı belama bakım evine falan da gidemedim. En sonunda sonuç olarak 95 yılında ilk sahibinden aldığım Şahin'imde yaşamaya karar verdim.
Benim yaptığım hatayı kimse yapmasın dedi. Bu yaşımda kimsenin evine sığamadım dedi. Çok üzüldüm. 80 yaşlarında bir hanımefendi. Dedi ki eşim beni sağlığında uyarmıştı dedi. Eşim vefat ettikten sonra dedi. Dediler ki çocuklar, iki oğlum bir kızım var. Samimiler dediler. Anne koca evde ne yapacaksın? Müstakil bahçeli bir evde.
Ne yapacaksın işte bizde kalırsın. Bak torunlara daha çok vakit geçirirsin, bizimle daha çok vakit geçirirsin. Satalım, hem biz maddi anlamda biz de rahatlarız. Boşuna koca ev bu. Ya kiraya verelim ya satalım. En iyisi satmak dediler. Ben de peki dedim. Çocuklarım böyle istiyor. Maddi anlamda da onlar destek olmuş olurum diye. O da memnun oldum. Ev sattım. Parayı da aralarında eşit olarak paylaştırdım. Bir sorun yok. 2 sene kadar bazen kızımda, bazen diğer iki oğlumda, bazen bir oğlumda, bazen diğer oğlumda kaldım. 2 sene geçti aradan. Ama böyle şeyler kulağıma gelmeye başladı ki bu beni çok üzdü. Ve en sonunda geldiler. İki oğlum da bir kızım da geldiler, benimle konuşmak istediler. Anladım ben durumu. Dediler ki ya anne biz aramızda konuştuk. İşte diyoruz ki sen huzur evine yatıralım. Orada daha rahat edersin. Hafta sonları biz yerine gelir seni görürüz. İşte eşlerimiz hani bu konuda sorun çıkartıyor. Anne ne olur yoksa işte evliliklerimiz sıkıntıya girecek falan dediler. Ve Cengiz Bey dedi. O gün kahroldum dedi. Kahroldum. Soğuk soğuk terledim dedi. Eşimin sözü geldi aklıma dedi. Sakın böyle bir şey yapma. Evini sakın satma. Bu evde sen huzurla yaşarsın dedi. Ağlayacağım, ağlayamıyorum bu yaştan sonra dedi. Ve dedi ben dedi şu anda dedi onlardan ayrıldım. Çok üzüldüm çünkü dedi. Bir arkadaşımın evinde kalıyorum dedi. O bana evini açtı. Ama orada ne kadar kalabilirim, ne yapabilirim bilmiyorum dedi. Ama kimse benim yaptığım hatayı yapmasın. Oturdukları evi satmasınlar dedi.